Sağlıklı Yaş Alma ve Sağlıklı Zayıflama Okulu 2025 yılının ilk mezunlarını verdi. Mezuniyet töreni İl Sağlık Müdürü Uzman Doktor Mustafa İshak Yıldırım'ın katılımıyla gerçekleşti. Sağlıklı Yaş Alma ve Sağlıklı Zayıflama Okulu'nda 13 hafta boyunca devam eden eğitimlerde bireylerin hayat kalitesini yükseltmeyi ve sağlıklı hayatı yaşam tarzı olarak benimsetmeyi amaçlayan programlar düzenlendi. Alanında uzman doktor, psikolog, diyetisyen ve fizyoterapistler eşliğinde sağlıklı beslenme, fiziksel aktivitenin önemi ve psikolojik süreçler gibi konularda eğitimler verildi. Eğitim programlarını başarıyla tamamlayan kursiyerlere İl Sağlık Müdürü Uzman Doktor Mustafa İshak Yıldırım tarafından katılım belgesi verildi. Törende konuşan uzman doktor Yıldırım, sağlıklı yaşamı teşvik ederek sağlıklı yaşam bilincinin ve alışkanlıklarının kazanılmasını sağlamak Sağlık Bakanlığımızın hedeflerindendir. İl Sağlık Müdürlüğü'nce yaşlı, engelli, obez ve özel ihtiyacı olan bireylerin uygun sağlık hizmetine kolay erişimini sağlamak hedeflenmiştir. İlimiz merkezinde bulunan sağlıklı hayat merkezlerimizde Sağlıklı Yaş Alma Okulu ve Sağlıklı Zayıflama Okullarını açıyoruz. Bu okullarımızda katılımcıların fiziksel, sosyal ve ruhsal açıdan daha sağlıklı, bulundukları çevreye uyum yeteneği daha da artmış birer birey olmalarını hedefliyoruz. 13 hafta süren eğitimlerde alanlarında uzman doktor, diyetisyen, fizyoterapist, psikolog, ergoterapist ve sosyal hizmet uzmanları eşliğinde sağlıklı beslenme, fiziksel aktivite, hareketli yaşam, sağlıklı aktiviteler, üretken yaşlanma, psikolojik dayanıklılık konularında eğitimlerle çeşitli hobi alanlarında sosyal etkinlikler düzenliyoruz. Sağlıklı Yaş Alma Okulumuzda 50 yaş ve üzeri bireyleri yaşlanma sürecinde karşılaşabilecekleri sağlık sorunları konusunda bilgilendirmek, süreci hazırlamak, mobilite etmek, denge kapasitelerini arttırmak, düşme ve ev kazalarının önüne geçmek, hareket kısıtlılığını engellemek, psikolojik olarak daha güçlü olmalarını sağlamak, sosyal iletişimlerini canlı tutmak, yeni arkadaş ve hobi edinmeleri konusunda ortam hazırlamak ve bu konuda desteklemeyi hedefledik. Sağlıklı okulumuza başvuranlarsa öncelikle detaylı muayeneden geçiriliyor, sonuçlara göre kişiye özel bireysel diyet programları hazırlanıyor. Eğitimler kapsamında düzenli egzersiz yapan ve dengeli beslenmeye yönlendirilen katılımcılar sağlıklı kilo veriyor. Amacımız sağlıklı yaş alma ve sağlıklı kiloyu koruma bilincini kazandırmak ifadelerini kullandı.